Yemek vakti. Yemek vakti mi? Kangalların. Paşa. Kangalların yemek vakti. Şşt, tamam. Bekleyin orada. Pars geri. Geri. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün akşam köpeklerimize et vereceğiz. Şimdi onları dağıtalım hemen. Aslanları fazla bekletmeyelim. <clears throat> Şeyleri, kovaları getirecek Ahmet. Normalde haşlayıp da veriyorduk. Ama bugün gündüz kazanı yuvalamışlar, nereye yuvalamışlarsa. <laughs> Şu an kazan yok. Biz de mecburen çiğ vereceğiz. Tavuk. Bugünlük böyle olsun. Görev bitti. Şimdi yemek vakti, yatma vakti. Dolsun Hacı Ahmet. Dolsun, dolsun, dolsun. Yine su koyarız. Kemik memik tıkanır mıkanır da suyla şey yaparlar hemen. Şerkan. Pars. Şerkan. Kızıl Sultan. Şero. Paşa. Yaman. Ayaz orada. Gaddar'la Lady de diğer tarafta. Büyüklerden Yaman'la Ayaz bağlı bir tek. Bunlar psikopatlık yapıyor. Sultan çık ya. Bekle, sıranı bekle hadi. Geri git. Ha? Eniklerininkini de getir. Ah. Paşa gel. Gel, gel bir foto yapayım gel. Paşa. Paşa sakin ya, sırasını bekliyor hiç. Ve sabırsızlığı yok. Pars. Gıdım gıdım yanaşıyorum Pars, koca olan. Bekle. Sultan. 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 Evet.
Pars 10 yaşını geçti. Şerkan 6 yaşında. Sultan 11 aylık. He?
Büyüklerinkini ikiye böle.
Ya hangisi yememiş onu?
Gaddar yememiş. Az yemiş.
Oo. Oradan Şero 1,5 yaşında. 2 yaşına doğru geliyor. Paşa 4 yaşında. Yaman da aynı 4 yaşında. 4'e yakın. Tam 4 olmadılar ama. Şu durun bakayım. Sabırsızlık yok. Sen her poşete şey yap. Aktar bir tane kovaya. Poşeti hemen yanına, heh, oraya diz hepsini de poşetleri, yakarız onları sonra.
Buraya.
Hemen yanına, hemen yanına koy. Heh. Şş, çık ya. Çık. Çarparım ağzına ha. Çık. Çık ya. Hırlıyor bir de ya. Şşt. Çık ya. Çık. Lan. Çalıyı kaptırma. Çık ya. Çık. Parsa hırlıyor. Şerkan. Şerkan. Yal dedim mi? Babasını bile tanımıyor. Getir bakalım oğlum. Malzemenin hası orada. Hacı Ahmet, şu da yağ, şunu da bölüştür eşit şekilde. Bunların ikisi komple yağmış. Hepsini azar azar koy. Koy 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 koy.
Hepsine bölüştürüyorum.
Heh, bölüştür. Çünkü onda da var ya. Pars bekle. Şşt, benim çubuğum nerede ya? Dur. Bekle. Sabırsızlanma. Enüklere verme şeyi ya. Bozar enükleri. Bak Şerkan. Nerede küreğin sapı lan? Sus. Heh, tamam yeter. Oh. Bugün bir pay. Şşt. Arkadaşlar şimdi. Şşt bak. Çık ya. Çık. Şu çubuğu bana versene Hacı Ahmet ya. Şerkan kaşınıyor. Şimdi parsa marsa çöker burada. Parsa çöker arkadaş bu. Arkadaşlar bunu. Bu çok fena. Bunun hiç şey yok. Şşt, çık ya. Çık. Bana bile çökebilir. <laughs> Şşt.
Abi.
He?
Göğüsleri en yukarı avlıyor.
Tamam. Yeter yeter. Öbür gemi yukarıdan ver de gemir, iyice gemirsinler de azularını yarmaya yardımcı olsunlar.
Şimdi ikisi birden bu kaptan yedirir zaten. Onun kabında şey duruyor.
Tamam. Tamam yeter yeter. Şunlara koy, şuna koy. Şuna koy. En yukarı sabahlığa da kalsın biraz. Şşt! Bak, döveceğim seni ha. Şaka. Az daha sabret ya. Hatta deminki yalı da bu yedi ha. Bak döveceğim şimdi ha. Şu çubuğu versene Ahmet bana. Çık çık. Çık. Allah'ım ya. Çık. Çık. Hadi sabret.
Tamam, hepsini
<clears throat> Tamam ver ver ver. Biraz daha ver. Sadece en yukarı sabahlık kalsın, gerisi tamam, gerisini bölüştür. Abi bunda yağ çok bak Hacı Ahmet, bak bunu bölüştürmemişsin. Dur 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 dur. O yağı da bölüştür. Aha o da az lan. Tamam. Tamam. Ver ver ver. Tamam.
Hı.
Tamam su getir şimdi, suyu getir.
Soğuk suyu.
He. Bu saatten sonra da ateş yetişmez. İtler de sabırsızlandı. Lan dökme dökme, getir. Koy koy koy. Koy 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 koy. Tamam. Koy koy, devrilecek o. Öbürü devrilecek. Şşt, Şerkan bekle. Arkadaşlar su da koyuyoruz ki olur da tamam. Kemik falan batarsa hem yerken daha şey olsun. Tamam. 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 Ayaz'ınkine çok su koy. O bağda kaldığı için. Fulle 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 fulle. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi verelim. Şerkan'a ver bir Şerkan. Sabırsız Şerkan'a. Abi hemen bırak şuradaki Şerkan'ınkini. Pars'ınkini de ver. Şşt Sultan. Evet arkadaşlar. Onu da hemen Sultan da hemen önüne ver. Sıraya diz onları. Şerkan da oraya sıraya diz. Paşa'yı da çek sıraya. Şöyle sırasının üstüne. İnek bağlar gibi.
Paşa'yı da çek oraya. Paşa'nınkini torpilli vereydin. Gel oğlum gel. Gel paşa. Şşt. Sakin Şero. Kuyruğu değdi diye. Evet. Şerkan, Pars, Sultan, Şero, Paşa, Yaman'ınkinde. Bak hemen öksürmeye başladı. Bu da Yaman'ınki. Yaman oğlum. Aslanım. Ayaz'ınkini getiriyor mu? Ayaz'ınkini de verelim. Zahmet düz koy da devirmesin. Bugün değişik bir menü. Bu da tamam. Paşa, Şero, Sultan, Pars, Şerkan. Şimdi eniklere gidelim. Hem ne kadar da soğuk su olsa da etin yağı suya şey yapar. Hem daha güzel su içerler. Şimdi eniklere gidelim. İnekleri bu tehneye bağladık ki keskinler olsunlar. En ıssız yer bunları.
Dolaşmış bunlar.
Yine derken Kattar. Kattar abi.
Eserli gibi dolanıyor anca.
<laughs> Küçük. Bırak bakayım. Ay kattar. Kattarın iştahı yok bu ara. Büyük ihtimal azı yarıyor. Belli olmaz, şey yapar.
Bunda ısıracak tip var ha.
Ama hırlamadı. Lady. Lady. Sıra Lady'de. Yavaş Lady. Sabahlık kahvaltılık da var. Gaddar. Tavşanın kafasını da yemiş. Kerata. Tamamdır. Şero yalamış, baksana dönüyor. Şimdi Şerkan tepesine binecek, haberi yok. Şerkan duydun mu? Şero. Duydun mu kız? O, <laughs> gurulduyor. Onlarda var bak, et var bak, sirkele onu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu köpek besleme. Bak, güzel doydular. Köpeklerimizi besledik. Daha güzel başka videolarda buluşmak dileğiyle. Şu an burada akşam olduğu için herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.